Bu kitabı anlatır mısın bana?
Anlatırım. Hazreti Yakup'un on iki çocuğu var. Bünyamin, Yusuf ve diğer on bir büyük kardeşi. Bir, e, bir gün Yakup, Yakup, Yakup'un babası İshak, İshak'ın babası da Hazreti İbrahim Aleyhisselam. E, yani peygamberlerin soyundan peygamber. Ya-, Yakup da çocuklarının en hayırlısı olan ama öbür çocuklarını göstermediği Yakup'a bir gece diyor ki, e, şey yanlış söyledim.
Hı hı.
E, Yakup bir rüya görüyor, babasına anlatıyor. E, on bir yıldız, güneş ve ay bana tapıyor diyor. Daha sonra da Yusuf da diyordu ki senin makamın büyük olacak diyor. Daha sonra da Yusuf da bunu yorumlamaya çalışıyor. on bir kişi benim ak-, e, şey kardeşlerim, güneş sensin, ay da benim rahmetli annem ola-, olacaktır diyor.
Hı.
Ardından, e, de, e, bunu babası diyor ki bunu sakın kardeşlerine anlatma diyor. O sırada kardeşlerinin ortancası, e, kapının arkasından bunları dinlemiş. Ve de abilerine diyor ki, e, biz, biz buna, e, şey, e, al, neydi katlandığımız gibi bir de şimdi buna mı itaat edeceğiz diyorlar.
Hmm.
Daha sonra aralarında bir plan kuruyorlar. Büyük, en büyük kardeş diyor ki şey ortanca, e, kardeşi diyor ki onu öldürelim diyor. Daha sonra bü-, en büyük kardeş diyor ki öldürmek olmaz. O fena günah diyor. Kuyuya bırakalım diyor. O daha mantıklı diyor. Daha sonra, e, daha sonra da bir tane hayvan kurban eder. Kanıyla gömleğini birleştirir babamıza veririz diyor. Kurt yedidir.
Of.
Gidiyorlar, yapıyorlar, ediyorlar. Ee, ama ilk öncesinde babalarından iki gün, üç gün baba ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur diyorlar. Ondan gidiyorlar ama yalan da büyük yalan. Şimdi gittik eşyalarla Yusuf'u bıraktık. Hangimiz daha hızlı kim kim geçecek diye gittik diyor. O sırada kurt gelmiş kapmış diyor. Yalana bak. Daha sonra şey kuyuya bırakıyorlar. Hmm, kuyudayken Mısır'dan geçen bir kervan geliyor. Kervandaki kişiler zengin, böyle köle satıyorlar.
Hı hı.
Ee, Yusuf da bir köle gibi satıyorlar. Ee, o Firavun'un e, vezirinin karısı. Bizim çocuğumuz olmadı diyor ve de geliyor e, Yusuf'u kendi çocukları ediyorlar. Daha sonra e, yalan şey e, o Zül şey Züleyha onu dolan şey e, yalanlıyor falan.
Züleyha mı?
Daha sonra Yusuf iftira atıyor.
İftira atıyor değil mi?
Daha sonra Yusuf'u hapise attırıyor.
Ardından Yusuf orada İslam'ı kuruyor. Ee, bir de e, ilk saati yapan kişi Hazreti Yusuf'muş.
Hmm.
Aynen, şey orası güneş görmediği için ne zaman hangi namazı kılacağını bilemiyordu. O yüzden oraya bir saat yapmış ve de hangi namazı ne zaman kılacağını bilmiş. Ee, on, daha sonra e, iki, iki tane kişi, o kişi var.
Ay canım.
Şerbetçi ile ekmekçi. İkisi de geliyor, rüyalarını anlatıyorlar. Şerbetçi diyor ki ben üzüm sıkıyordum diyor. Ekmekçi de diyordum ki e, tabağım şey sepetimde ekmekle gezerken bir tane kartal geldi, ekmeğimi aldı gitti diyor. Daha sonra şerbetçi diyor ki Yusuf, sen senin haklı olduğun ortaya çıkacak, kurtulacaksın diyor. Ekmekçi diyor ki sen yakında idam edileceksin diyor. Dediği gibi de çıkıyor. Ekmekçi idam ediliyor, şerbetçi kurtuluyor. Firavun ondan bir ay sonra bir rüya görüyor. Ee, yedi tane zayıf neyin, yedi tane e, besili ineğin yediğini görüyor. Daha sonra kurumuş yedi tane otla besili yedi tane otu görüyor. Ve de bunu kiminle paylaşabilirim, kiminle paylaşabilirim diye düşünüyor. Bütün Mısır'ı şey büyücüler falan geliyor, böyle yapam yapamıyorlar. Daha sonra şerbetçiye soruyor, sen dener misin? Ben deneyemem. Ama hapiste benim eee, kara şey em, kurtulacağımı söyleyen kişi Yusuf'tu. Onu dene istersen diyor. Daha sonra Yusuf geliyor, söylüyor. İlk yedi yıl içinde bütün besinlerinizi toplamazsanız e, kuraklık gelecek diyor, yedi yıl. Ardından ama o yedi yıl sonunda da bereketli bir yağmur yağacak diyor.
Hmm.
E, daha sonra e, o, o, o olaydan birkaç gün sonra işte e, Yusuf vezire, vezire yükseliyor. Vezirlik yani şey Aziz ölüyor.
Hmm.
E, Züleyha'nın karısının kar- e, kocası vezir. Şey öldüğü için Züleyha ile eş oluyorlar.
Hmm.
Evleniyorlar. Ee, ama yedi yıl boyunca böyle e, artık vezir ya, büyük bir şey. Böyle her yere ah, şey e, depolar falan yaptırıyor. Böyle buğdaylarla falan doluyor. Daha sonra e, öbür taraflar böyle Kenan, Kenan ülkesi var. E, şey var. Yakup'un falan olduğu orada. Daha sonra oradan on, on bir kardeşler artık ya Yusuf yok. E, Bünyamin'i almıyorlar. Küçük ya. on kardeş gidiyorlar. Azıcık buğday alıyorlar, geliyorlar. Daha sonra vezir ya onları o dağıtıyor. Diyorlar ki diyor ki yani şey e, büyük büyük kardeşleri onun Yusuf olduğunu anlamıyor. Ama Yusuf onların ağabeyleri olduğunu anlıyor. Diyor ki bir daha geldiğinizde Bünyamin getirirseniz size daha çok veririm diyor.
Hmm.
Bünyamin'i getiriyorlar bir dahakine. E, bü- şey E, Firavun'un altın tasını Bünyamin'in şeyine koyuyor.
Çantası.
He. Daha sonra ama daha çok buğday veriyor. Giderken orası Kenan şey e, kabilesinin yok şey e, böyle yok ya Firavun sarayı da böyle eşeklerle gelmiş Kenan bölgesinden gidiyorlar eşeklerle.
Şehri. Hı. Hmm. Sarayı mı? Hı.
E, daha sonra e, orada askerler diyor ki e, kralın tası çalınmış, sizden şüpheleniyoruz dedi, demişler.
Hı.
Daha sonra sonun sonra Bünyamin kalmış. Bünyamin'in de çantasına o çıkmış mı? O da bir yıl orada kalmış.
Hı. Abisinin yanında.
Sonra on, on, sonra da on kardeş de ya babamıza söz verdik. Şimdi babamıza nasıl bakacağız? Oh oh diyorlar. Daha sonra e, babası da diyor ki bu vezir imanlıysa Kenan kavminin olduğu gerçektir diyor. Ve de on kardeşine gidiyor. Sen Yusuf musun diye sordurtuyor. Ve de ben Yusuf'um diye deyince abilerine büyük bir sofra hazırlıyor. Daha sonra ya- yarın tekrar gelin ama bu sefer bütün akrabalarımı getirin diyor. Daha sonra e, bitmek üzere tabii. Hmm, Yakup'la buluşuyorlar artık, böyle güzel bir sarılma anı. Ha bir de Firavun da öyle e, Yusuf çok seviyor yani böyle vezir falan e, güvenilir olduğu için e, onların akrabalarına şey böyle çok güzel bir tören hazırlıyor.
Baba. Hı hı. Hı. Güvenilir olduğu için. Ve çok zeki.
Böyle bandolar falan.
Hmm. Oo.
O şekilde ilk şey daha sonra da Yusuf'un bir duası vardı, hatırlamıyorum. Ey Rabbim, bize şöyle şöyle verdiğin için sana teşekkür ederim diyordu.
Ay canım. O kadar üzüntüler getirdi.
He,
Hala Allah'a şükrediyor. Bak gördün mü?
gördüm.